Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20 günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem yataktaki partnerinizle ikinizin mutlu olmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde, yatak odanızda görünmeyecek bir yere, yatağa yakın bir yere koyun ve 20-25 gün içinde olumlu şeyleri göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.